Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il fecr. Bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecemiz, Kadir Gecesi cümlemize, ümmet-i Muhammed'e mübarek olsun kardeşler. Allahu Teala inşallah sıhhatle, afiyetle nice böyle gecelere çıkmayı nasip eylesin. Rabbim inşallah sevdiklerimizden, büyüklerimizden, küçüklerimizden inşallah bayrama çıkıp beratınızı aldığınız dediği kullardan eylesin inşallah. Bugün mübarek gece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Ramazan'ın son 10 gecesi geldiği zaman çok ayrı bir gayret edermiş. Hanımlarını uyandırırmış, itikafa çekilirmiş. Bu Ramazan'ın son 10 gecesi olduğundan dolayı ayrı bir gayret edelim inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi'ni vitir günlerde, tek günlerde arayın diyor. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem alimin büyüklerinin ittifak ettiğine göre 27. gecesi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine dayanarak 27. gecesi demişler. Onun için bu gecede yapmamız gereken yarın akşam, yani ve cumartesini pazara bağlayan gece, Kadir Gecesi, bu gecede yapmamız gereken bol bol istiğfar etmek. Estağfirullah, estağfirullah diyerek bol bol istiğfar etmek. Sonra yapmamız gereken özellikle seher vaktinde kalkıp, teheccüd vaktinde kalkıp Estağfirullah ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etubu ileyhi demek. Allahu Teala'nın kitabını bol bol okumak ki o bize şefaat edecek inşallah. Hele hele Ramazan ayı, Ramazan ayında olduğu için ayrı bir değer verelim. Ve bu gecede seher vaktine kadar, yani güneş doğup 20-25 dakika geçip iki rekat işrak namazı kılıncaya kadar, ta ki güneş batımından güneş doğuncaya kadar bu arayı gerekirse gücünüz yettiği kadarıyla değerlendirmeye çalışın. Yatmamaya gayret edin. Muhterem kardeşlerim, yani Ramazan'a çıkacağımız belli değil, sabaha çıkacağımız belli değil. Hele hele şu imtihan dönemi kendi nefsimiz için dua edelim, anne babamız için dua edelim, büyüklerimiz için dua edelim, ümmet için dua edelim, insanlık için dua edelim. Sıkıntılı bir dönem, herkesin, her insanın, her müminin duaya ihtiyacı olduğu bir dönem. Onun için bol bol dua edelim muhterem kardeşlerim. Tabi Bir de Hazreti Ayşe annemiz buyuruyor ki ya Resulallah, eğer Kadir gecesine ulaşırsak nasıl bir dua edelim diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e soruyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affeyle dedikten sonra muhterem kardeşlerim siz fa'fu anna, ya Rabbi bize affeyle. Yani anamızı babamızı affeyle, evladımızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu, eşimizi, hanımımızı affeyle, dedelerimizi affeyle, nenelerimizi affeyle, halalarımızı affeyle, teyzelerimizi affeyle, bacılarımızı, kardeşlerimizi affeyle diye bütün herkesi içine katın. Bu gecede su içerken Allahümme, biz besmeleyi çektikten sonra Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anna. Yemek yerken yemeğinizi yediniz, yemekten sonra elhamdülillah dediniz. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anna. Lavabodan çıktınız, lavaboya girdiniz, bir yerden bir yere kalktınız, başka bir yere oturdunuz, yer değiştirdiniz, yeme değiştirdiniz, içme değiştirdiniz. Sabaha kadar bu duayı ne yapın? Tekrarlayıp durun inşallah. Allahu Teala inşallah nice günlere, nice bayramlara çıkmayı, şu imtihanı da üzerimizden tez zamanda kaldırmayı nasip eylesin inşallah. Tekrar geceniz, Kadir geceniz, Kadir gecemiz mübarek olsun. Allahu Teala bu gecenin kadrini, kıymetini bilen kullarından eylesin ve hakkıyla o gecenin kadrini veren kullarından eylesin. İbadetle, taatle geçiren kullarından eylesin inşallah. Geceniz mübarek olsun kardeşlerim. Allahu Teala her hepinizden razı olsun inşallah. Allahu Teala istikamet üzerine, ihlas üzerine ayaklarımızı sebat eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.